Merhaba arkadaşlar, Tığ Oyaları Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar ve tığımın numarasını göstererek başlıyorum arkadaşlar. 22 numara tığım. Instagram üzeri gelen bir model göstereceğim arkadaşlar. Bu Instagram üzeri Aysima arkadaşımızın gönderdiği, istediği model. Bunu arkadaşlar sizlere nasıl yapılacağını tarif edeceğim. Lakin ben bu hani bunlar pipetle veyahut da dondurma çubuğuyla yapılan ilmekler biliyorsunuz. Bunlarla uğraşmayasınız diye size kolay bir ara suyu ve yapılış şekliyle anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim sizler için tasarladığım model de bu şekilde oldu. Bakın şöyle göstereyim. Dalın üzerinde duruş şeklini falan arkadaşlar bu şekilde. Dediğim gibi ara suyumuzda sık iğneli trabzanlardan üzerine yaptığım küçük kirpiklerden oluşuyor. Gayet kolay hem de çok yakıştığını düşündüm arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Şöyle net bir çekim, ekran çekimi almak isteyenler için tutayım arkadaşlar. Evet, şimdi modelimizin anlatım kısmına geçelim. Evet, motifimizi yaparak başlıyoruz. İlk önce arkadaşlar 6 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Şöyle sıktırıyoruz. Bakın. İkinci zincirimin içine bu şekilde giriyorum ve kapatıyorum. Buraya bir minik yuva yapıyorum. Hemen 6 tane zincir çekiyorum tekrar üzerine. Bir defa tığımı doladım. Yaptığım bu 6 zincirli yuvanın içine de girip şöyle 2 2 alarak bir tane trabzan yaptım. 1 2 3 zincirimi çektim. Bir defa tığımı doladım. Yine aynı yuvanın içine girip 2 2 olarak aldım. Buraya 5 tane bu şekilde arkadaşlar yuva hazırlayacağız. 3 zincirimi çektim. Bir defa doladım. Yuvanın içine giriyorum. 2 şöyle 2 olarak aldım. 3 zincir. Bir defa doladım ve 2 2 olarak aldım. Şimdi 4 tane yuvayı bu şekilde hazırladık. 5. yuvamız arkadaşlar direkt buradaki 3. zinciri trabzan olarak kullanıp oraya sabitleyeceğiz. Bakın 5. zincirimizi şöyle 3.
zincire sahte sık iğne dediğimiz olayla kapatıyoruz. Yani arkadaşlar tığımızı dolamadan aldık. Evet, buraya 5 tane bu şekilde bakın yuvayı hazırladık. Şimdi bu yuvalarımızın içine papatya yapacağız. Direkt yuvamın içine sık iğne ile giriyorum. Hemen 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başını 2 defa doladım. Yuvanın içine girip 2, 2, 2 olarak aldım. Yine 2 defa doladım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2. Bu şekilde arkadaşlar buraya 6 tane trabzan yapacağız. Tabii ki bu zinciri de sayarak 3 oldu. 2 defa doladım. Tekrar yuvaya girip 2, 2, 3 seferde aldım. 4 oldu. 2 defa tığımı doluyorum. Hemen yuvanın içine girip 2, 2, 2 olarak aldım. Şimdi arkadaşlar 6. trabzanı yine 4 tane zincirimi şöyle sıkı sıkı çekip aynı yuvanın içine 6. trabzan olarak bu şekilde buraya sabitledim. Evet, yaprağımızın birisi bu şekilde hazır oldu. Şöyle ikinci 3 zincirli yuvanın içine de sık iğne ile geçiş yaptım. Aynı şekilde 4 zincirle şöyle başlıyoruz yuvamızın yapımına. 2 defa tığımı doladım. Şöyle 2, 2, 2 alarak trabzan yaptım. 2 defa doladım. Yuvaya girdim. 2, 2 ve 2. 3 oldu. Tekrar 2 defa doluyorum. Yuvaya girdim. 2, 2 ve 2. Evet arkadaşlar bakın 4 oldu. Tekrar 2 defa doluyorum. Şöyle 2, 2, 2. 5. trabzanı da buraya yaptık bu şekilde ve 6. trabzanımız için şöyle sıkı sıkı 4 tane zincirimi çekiyorum ve bu şekilde yuvanın içine zincirimi sık iğne ile sabitliyorum. Yandaki 3. yuvaya sık iğne ile sabitliyorum. Bu iki yuvada ne yaptıysak bakın arkadaşlar bu 3 yuvada da aynı şekilde papatyamızın yapraklarını yapacağız. Evet arkadaşlar bakın diğer yuvaları da aynı şekilde böyle güzelce doldurduk. 5 tane papatya yaprağımız oldu. Şimdi arkadaşlar ipimi koparmıyorum. Şöyle 2-3 tane zincir çektim. Bunu bir tane zincir kalana kadar sökeceğim, sonra iki zincirini. Bu şekilde bırakıyorum. İsterseniz bunu siz koparıp da yapabilirsiniz. Tekrar kopar yap, yanık olmasın diye bu şekilde bıraktım. Evet arkadaşlar, ipimizi burada bıraktık. Bu sık iğne ile geçtiğimiz ilk yuvanın içine bakın bu şekilde giriyorum ve Sık iğne ile buraya sabitledim. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum dibine. 5 zincirimi çektim. Bir defa doladım. Ve bakın buradan ilk trabzan tepeme şöyle sık iğne ile, yani buna sahte trabzan diyoruz arkadaşlar. İlmeğin üçünü bir almaya. Bunu ilk yaprağımda arkadaşlar 2 2 alarak trabzan yapmıştım. Biraz sanki bana büyük gibi geldi. O yüzden biraz boyunu küçültmek istedim. Siz bunu 2 2 alarak trabzanda yapabilirsiniz. Sahte trabzan yapmak istemeyen, hani daha belirgin olsun isteyenler 2 2 de alabilir. Bütün bakın bu trabzanların tepesindeki noktalara batarak bu şekilde sahte trabzan yaparak devam ediyorum. Toplamda arkadaşlar 5 tane oluyor. Hemen bunu da bu aradan giriyorum, zincirimin arasından 5'e tamamlıyorum. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4, yine 5 zincirimi çektim sıkı sıkı. Yine bakın dibine değil ikinci yaprağımın içine bu şekilde 5 zincirimi sık iğne ile buraya sabitliyorum. Yine 5 zincir, 5 zincirimi çektim. Bir defa tığımı doladım. Hemen ilk trabzanımın tepe noktasına sahte trabzan yapıyorum. Bir defa doladım. Tepe noktasına bir defa doladım. Hemen sıradaki trabzanımın şöyle tepe noktasına kapatıp bunu küçült, yani bunları da sıkı sıkı yaptım arkadaşlar, minik minik olsun diye. Biraz daha yaprağın üzerinde daha kibar durması için bu şekilde yapıyorum. Dediğim gibi biraz boy açısından kısalması için yapıyoruz. Bunu şöyle 2 2 alarak da yapabilirsiniz. Evet, ikinci yaprağımı da bu şekilde yaptım. Şöyle 5 zincirimle diğer yuvanın içine sık iğne ile sabitliyorum. Ve şöyle arkadaşlar bakın. Yine 5 zincir çekerek bütün trabzanlarımın tepesine aynı şekilde sık iğne ile sahte trabzanlarla dolanalım arkadaşlar. Evet, diğer yuvaları da doldurdum ben. Beyazla kontürlerini çektim. Hep bir sonraki yuvalara batarak, dibine değil bir sonraki yuvalara batarak geldik. Sonuncuyu da aynı işlemi yapacağız. Bakın bir sonraki yuvada ilk başlama noktamız olduğu için batıp da burayı kalınlaştırmayacağız arkadaşlar. Direkt sık iğnenin tam ortasından girip buraya bir sahte sık iğne yapıyorum. Şöyle hiç belli olmayacak şekilde dibine de bir tane zincirimi çekip ipimi koparıyorum.
Bu şekilde. Şimdi bunu da şöyle arkadaki ilmekli arkadaşlar alıp buraya kaynaştırma yapıp yakacağım kameranın arkasında. Evet. Şimdi en son sıramızı yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle arkadaki bakın beyazdan çekerek ipimi arka tarafta yaktım ipimi. Yine bakın bu zincir çekerek bıraktığımız ipimiz şöyle iki zincirli arkadaşlar. Tekrar beyazın içinden giriyorum. Buraya şöyle ön tarafına ipimi almış oluyorum. Bakın. Şöyle beyaz sık iğnenin içinden girdim. İpimi ön tarafı aldım. Yine 4 tane zincir çekelim arkadaşlar. Bakın şöyle ölçüp zincirin ayarını verebilirsiniz. Buraya direkt bu 5 zincir çekmiştik ya beyazdan. Direkt oraya sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle bir zincirle bu yaptığımız trabzanların arasına girip şöyle bakın bir kenar kontürü çekiyoruz. Bir zincirimi çektim. Yine trabzanımın arasına girip sabitliyorum. Bir zincir sık iğne ile sabitledim. Bir zincir. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. 2 2 defa alarak bu beyazları daha büyük yapabilirsiniz. Benim ilk yaptığım motifim o şekildeydi. Bunu da bu şekilde hem siz hangisini seversiniz, hoşunuza gider, sizlere sunmak istedim. Evet. Bu şekilde şimdi yine 4 zincirimi sıkı sıkı çekiyorum dibine. Hemen bakın bu beyaz sık iğnenin tam ortasından girip böyle aşağıya iniyorum 4 zincirimle. Tekrar 4 zincir. Bunu ölçüp ona göre de yapabilirsiniz arkadaşlar. Zincir sayınızı yani belirleyebilirsiniz. Yine beyazın içinden girdim. Bir zincir çekiyorum. Trabzanlarda zincir yoktu. Bu son yaptığım kenar kontürde bir zincir çekerek şöyle minik kirpik denilirse arkadaşlar o şekilde kontür çekiyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Hemen trabzanın arasına, tepe noktası değil bakın arkadaşlar, aralarına giriyorum. Tepe noktasına değil, aralarına girip bu şekilde pembeleri rahatlıkla kontürlerini çekiyorum. Tekrar 4 zincir, şöyle sıkı sıkı 4 zincirimi çektim. Yine bu beyazın tam ortasına bakın. Bu şekilde giriyorum. Sabitliyorum. Yine 4 zincirimi çekiyorum.
Ve 2 tane yaptık. Hemen sonuncuya kadar dolanalım. Evet, 4 tane zincirimizi çektik ve yine aynı şekilde ilk yaptığımız bu pembe sık iğnenin içine girerek sahte sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şöyle sahte sık iğne yapmamın nedeni de belli belirsiz aynı sık iğne tek sık iğne görünsün diye. Şöyle dibine tabii ki bir zincirimizi de çektik. Şöyle ipimi koparıyorum. Demin dediğim gibi arkadaşlar bakın bu ilk yaptığımız sık iğnenin şöyle içinden girip ilmeği alıyorum ve buraya ilmeğimin arasından girip bu şekilde sabitliyorum. Şöyle tek kat aldım kameranın ışığı vurduğu için. Öbür katını da alıp bunu şöyle arkadaşlar bakın hemen birazcık küçültüyorum ve bir ateşle buraya hiç olmamış gibi yakıyorum. Evet. Motifimiz hazır arkadaşlar. Bakın çok tatlı, çok şeker bir motif oldu. Şimdi bunu çimenini de yaparak sabitleyelim. Evet arkadaşlar, ilk başlarken nasıl başlıyoruz? Direkt tığ battının içine sık iğneyi sabitleyerek başlıyoruz. Hemen biz de sık iğnemizi tığ battığımızın içine sabitleyerek başlayalım. Bu şekilde sık iğne ile sabitledik ve bir zincirimizi muhakkak çekiyoruz. Bu örümceğimiz için olmazsa olmazımız arkadaşlar. Şöyle ipimi uzattım. Şöyle orta boy bir örümcek yaptım bakın. Büyüklükleri aynı olsun arkadaşlar. 2 defa tığımın başını doluyorum. 2 tığ battı. 1, 2. Üçüncüye bu şekilde 2, 2, 2 alarak bir trabzan yaptım bakın. Hemen buraya 5 tane zincir çekiyorum. 5 zincirimi kapattım bu yaptığım trabzanıma. Buraya 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğnemi bu şekilde yaptım. Hemen bir yanındaki dibine değil bir yanındaki tığ battıya şöyle öne meyilli dursun diye arkadaşlar bu şekilde yaptım. Şimdi ben model amaçlı olduğu için 3 tane koydum arkadaşlar. Şu iki tanesini daha önce, bir tanesini de sizle yaparak bildiğiniz zaten arkadaşlar. Bu şekilde ara suyumuz kolay olsun.
Biz kolaydan rahat ve güzel yapabileceğimiz şeylerden hoşlandığımız için sizler için bu şekilde kolay yapabileceğiniz bir ara suyu tercih ettim. Üçer zincirle 6 tane bu şekilde tığ battı hazırlıyorum. 3 zincir, şöyle 4, 3 zincir, şöyle 5, 1, 2, 3 zincir, şöyle 6. Evet, 6 tane bu şekilde arkadaşlar tığ battım hazır. Şimdi ben bir zincir çekerek şöyle ters tarafına dönüyorum. Ters tarafından ilk tığ battıma sabitledim. 9 tane buraya zincir çekiyorum. 7, 8 ve 9. Hemen bir tane bırakıp ikincisinin içine sık iğne ile 9 zincirimi sabitliyorum. Şöyle 2 zincir çekerek ön tarafına döndüm. Bir defa tığımı doladım. Yuvaya girdim. 2, 2 olarak aldım. Yaprak yapımına başlıyoruz bu şekilde. Yine bir defa tığımı doladım ve yuvaya girdim. 1, 2, 2. Üçüncü trabzanım. 2 defa tığımı doladım. Yuvaya girdim. 2, 2 ve 2. Tekrar 2 defa doluyorum. Yuvaya girdim. 1, 2, 2 ve sonuncuydu arkadaşlar. 2 alarak 5. trabzanımı bu şekilde yaptım. Şimdi arkadaşlar tığımın başını 3 defa doluyorum. Yuvaya girip şöyle 1, şöyle 2, şöyle 2, şöyle 2 ve 2 alarak bu şekilde en son trabzanımı yaptım. Hemen 4 zincirimi çekip trabzanımın arasına girip sık iğne ile sabitliyorum. Geri kalan kısma 7 tane sık iğne yapıyorum. Bu 2, bu 3, bu 4, 5, 6, şöyle 7. yuvada yapalım arkadaşlar. Fazla bol, fazla dar değil. Bakın yaprağımız için uygun bir trabzan. Şimdi 4 tane veya 5 tane çekelim arkadaşlar. 5 zincir, 2 defa tığımı doladım. Hemen yuvamın içine giriyorum. 1, 2, 2 ve 2. 5 zincir ayarında alımımı yaptım bu şekilde. Yine buraya 5 tane zincir çekiyorum.
6 da çekebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bakın sık iğne ile sabitliyorum. Yuvanız ne kadar küçük olursa o kadar iyi arkadaşlar. Bu yuvanın içinin dolumu güzel olur. Hemen yine 7 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu sefer arkadaşlar buraya bir tık yaprağımızı taşıması için uzun olsun, bir fazla olsun. Yine şöyle köşeye alalım. Hemen yuvanın içine sık iğne ile sabitliyorum. Bu da demin yaptığımız motifimizi takacağımız dalımız. Şimdi bu yaprağın aynısından buraya tekrar 1, 2 zincir çekerek yapıyoruz. Bir defa doladım. Hemen yuvaya girdim. 2, 2 olarak aldım. Yine bir defa doluyorum. 1, 2, 2. 3 tane trabzanım oldu. 2 defa doladım. 2, 2, 2. Dördüncü trabzanımı da arkadaşlar bu şekilde 3 defa da aldım. 5. trabzan için 2 dolayım. 1, 2, 2 ve 2. Evet. Yaprağımız hazır. Şimdi sık iğnesi için tekrar 3 defa doluyorum. Hemen yuvamın içine 1, 2, 2, 2, 2 alarak son trabzanımı yaptım. 4 zincirimi çekiyorum. Hemen sık iğne ile sabitliyorum. Geri kalan kısmı arkadaşlar 7 tane sık iğne yapalım aynısı gibi. Şöyle 3 net gözüksün. 4, 5 ve 6. 6. sık iğneyi yaptık. 7.'yi şimdi yuvada yapacağız. Bu şekilde 7. sık iğnemiz. Evet. Bu yaprağımız da tamam oldu arkadaşlar. Şöyle dönüş yaptığımız noktaya sık iğne ile sabitliyorum. 3 zincirimi çekip 3 tane buraya tığ battı veriyorum. Bu tarafta 3 tane verdik. Bu tarafı arkadaşlar sol tarafı da 3 tane tığ battı yapalım. Şöyle 3 zincir, tığ battı, 3 zincir, tığ battı. Bir zincirimizi çekip buraya şimdi örümcekli bu sık iğneli trabzandan yapacağız. Şöyle tekrar yapalım. İpi kaçırdık arkadaşlar. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. 2 defa doladım. 2 tığ battı bırakıp 3. tığ battıya 2 2 2 alarak bu şekilde bir trabzan yaptım. Aynı şekilde 5 zincir, 5 zincirimi hemen trabzanıma kapatıyorum.
Tomurcuk yaptım. Buraya 5 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğne. 6.'yı bakın dibine değil bir sonrakine yapıyorum. Şöyle tığım kendini atıyor bugün. Şöyle bir zincir çektim arkadaşlar. Yine örümcek yapıp bu şekilde 5 sık iğneli 5 zincirden tomurcuğu olan örümcekli sık iğneli trabzanlar yapacağız. Sonra bu yapraklı dallı yuvamızı yapıp çimeni bu şekilde devam edecek arkadaşlar bakın. Evet, şimdi şöyle arkadaşlar hem bu pipiriyi gösterelim hem de çiçeğimizi dalımıza nasıl tutturuyoruz onu gösterelim. Evet arkadaşlar, bakın buradaki sık iğneli trabzanımızın ucundaki şöyle 5 zincirli yuvanın içine giriyorum, sabitliyorum ve buraya 5 tane zincir çekiyorum. 5 zincirimi kapattım. Buraya sabitledim. 5 zincir. 5 zincirimi sabitliyorum. İkinci kirpiğim. 5 zincir buraya sabitliyorum. Tekrar bir zincirimi çektim arkadaşlar. 3 tane kirpik olduktan sonra ipimi koparıyorum. Evet. 5 zincirli 3 tane kirpiği de bu şekilde yaptık sık iğneli trabzanımızın tepesine. Şimdi geçelim çiçeğimize. Evet arkadaşlar. Bakın bu şekilde sarı ipimi 2 zincir çekerek tutturuyorum ve bu ortadan 6 zincir çekerek ilk başladığımız yuvadan geçip şöyle alıyorum yaprağımı da. Bu 5 zinciri çektiğimiz yuvamız arkadaşlar, bakın taktım tığıma, bu yuvanın içinden şöyle asılarak, yani şöyle çektirerek dışarı çıkardım. Bakın. Şimdi bunu buraya sık iğne ile tutturdum. Her şeyi hazırlamıştım. Tığımı tuttum, ipimi tuttum. Bu şekilde 5 zincirimi tutup çıkardım ortasından. Hemen sık iğneyi arkadaşlar yerleştirdim. Şimdi buraya 5 tane zincir çekiyorum. 5 zincirimi kapatıyorum, buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 5 zincirimi sabitledim. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4 ve 5. Buraya arkadaşlar ben 7 tane yapmıştım. 7 veya 8 tane yapıp şöyle gülümüzün çıkmamasını sağlayacağız. Yine 5 zincir.
Dördüncü kirpiğimi kapatıyorum. Bugün tığımın azizliğine uğruyorum yine ara ara. Beni bırakıp kaçmak istiyor. <laughs> Espri yaptım. Evet. 5 oldu. Şimdi 2 tane daha yapalım. 7'ye tamamlayalım bu kirpiği. 6. Tekrar 5 zincir. Buraya 7. olarak bu şekilde sabitledim. Bakın. Şimdi 7 oldu sanırsam arkadaşlar. Evet, 7 tane oldu. Hepsini de doldurduk. 5 yuvanın 5'ini de, 5 zincirin içini de. Ve ipimi koparıyorum. Bakın. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. Yaptığımız bu hem tohum hem bu çiçeğimizi monteleme işlemi hepsini görevini görüyor. Şöyle açılınca da dönüyor bakın arkadaşlar. Şöyle çiçek gibi açılıyor. Şöyle bakın, zorluyorum sizler için, çıkar diyen arkadaşlar için zorluyorum. Bu şekilde daha güzel oluyor. Daha sağlam oluyor yani arkadaşlar. Gösterdim sağlamlığını. Hemen iplerimi yakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir uzaktan göstereyim. Bir de şimdi yakından göreceğiz. Uzaktan duruşunu görün istedim şöyle. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunu nasıl ütüleyeceğiz diyen arkadaşlar, şöyle ara suyunu sadece yaprağını ütüleyin. Çok trabzan sık iğne gibi de bunlar olduğu için arkadaşlar ütülemenize gerek yok. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Çok sert bir duruşu var arkadaşlar. Kolaya da gerek yok. Bakın bunun zaten neresini kolalayacaksın arkadaşlar. Kolalı gibi çıkıyor. Modelimiz bu şekilde. Evet. Dediğim gibi İnşallah Aysima arkadaşımıza da yardımcı olmuşuzdur. İnşallah beğenir. Evet. Sizleri kırmamak için hepinizin gönderdiği resimlere yer vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bazen telefonumdan siliniyor, bulamıyorum onu da. Bazen de çok arkadaşlar artık yani yapılmayacak, çok kaba olacak şeyleri gönderiyorsunuz. Onları da yapmıyorum. Şimdi doğruyu söylemek gerekirse herkesin de bir hayatı, ev telaşesi oluyor. Hani bugün <laughs> ne pişirsem diye düşünüyoruz. Temizlik, çocuk. O yüzden yapamayacağım işe de girişmiyorum arkadaşlar. Ağır geliyor. Evet, modelin anlatımı bu şekilde.
Yaprakların görünüşünü göstermiştim. İlk baştakinden de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle taşıyacak bir dalda yapıyoruz. Ara suyumuz bu şekilde. Şöyle buradaki ara suyumuz. Evet. Modelimiz bu velhasıl arkadaşlar. Emeklerim için yapacak arkadaşlarım, izleyen arkadaşlarım bir beğeni atarsa, bir yorum yaparsa çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, yapacak arkadaşlarımıza kolay gelsin şimdiden. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şöyle yakın plan tutmayı unutmayalım. Şöyle rahat bir şekilde gözüksün. Evet, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.